Bu sosyal medya gözaltı ilişkisini bir sormak istiyorum Sayın Bakan. Bir şey oluyor, sosyal medyada tepki duyuluyor.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu katıldığı bir canlı yayında gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu.
Gözaltına alınıp bırakılanlar tekrar gözaltına alınıyor. Sosyal medya biraz bu sistemi yönlendirmeye mi başladı?
Soylu, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun "Dinleniyoruz" iddialarına yanıt verdi.
Bu konudaki görüşünüz nedir? Kadına şiddet konusunda ya da herhangi bir konuda bu tarz tartışmalar.
"Dinleseydik Pensilvanya ile olan konuşmalarını duyardık" dedi.
Ya şöyle söyleyeyim.
Bu kadar kolay.
Kılıçdaroğlu kendisini telefonla dinlediğimizi söylüyor.
Bu kadar rahat mı söyleniyor bu işler?
Yani kendisini Türkiye Cumhuriyeti Devleti telefonla dinleseydi Pensilvanya'ya konuştuğunu kaydederdi.
Türkiye'de yalnızca 150 terörist kaldı diyen Soylu, İstanbul Büyükşehir
O da kayıtlara girerdi diyorsunuz. Pensilvanya ile
Pensilvanya ile konuştuğunu kaydederdi.
Belediyesi'nde başlatılan terörle iltisaklı çalışanlar incelemesine ilişkin iddialarını sürdürdü.
Ne zamana ait bir konuşma bu? Onu kaydederdi deyip.
Ne zamana ben size söyleyeyim, siz hatırlayacaksınız.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin her ay bazı gazetecilere para verdiğini de öne sürdü.
Her ay bazı gazetecilere 15 bin lira, bazı gazetecilere 30 bin lira, bazı gazetecilere başka şeyler vermek sizi haklı ve meşru kılmaz.
Ekstra maaş mı ödüyorlar gazetecilere bu fiyatlar?
Haklı ve meşru kılmaz. Göreceğiz önümüzdeki günlerde. Teftiş yapılıyor.
Soylu'nun iddialarına sosyal medya hesabından yanıt
Belediyede buna dair bir veriye mi ulaştınız?
Bakalım neler çıkıyor.
veren İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sözcüsü Murat Ongunsa, bakanın daha önce de iptal edilen 31 Mart seçimleriyle ilgili sandık başkanlarının Gülen cemaati üyesi olduğunu iddia ettiği görüntüleri paylaşarak Sayın Bakan iddialı konuşmuştu ve tam da bu kadar ciddi iştir demişti.
Şimdi şunu ifade et.
Sonuçta bir kişi bile ceza almadı. Sayın Bakan bu akşam da A Haber'de ciddi iddialarda bulundu. İnşallah bu kez ispat eder ifadelerini kullandı. CHP'li Özgür Özel'in mecliste 4-6 yaş arası çocuklar için din eğitim eleştirilerine karşılık veren
Soruları da sorduk. Sizin söylemek istediğiniz daha bir şey var mı aklınızda kalan? Şunu da ekleyeyim diyeceğiniz.
Yani siyasetçiler değerlendirme yaparken ve konuşurken
Soylu, çocukların dini eğitim almalarının herkes için önemli olduğunu ileri sürdü.
özellikle insanların değerlerine saldırmamalılar. Muhakkak kendi özgür iradeleri olacaklar. Ama biz kendi anlayışımızla, değerlerimizle onları bütünleştirelim. Diyanet bu konuda hakikaten çok önemli devrimlerin altına imza atıyor.
HDP'li milletvekili Semra Güzel'in medyada servis edilen fotoğraflarıyla ilgili de konuşan Soylu, terörist olduğunu belirterek yasaların yetersiz olduğundan yakındı.
Ben Diyanet İşleri Başkanımıza da buradan minnettar benim Diyanet İşleri Başkanı'na karşı çok özel bir karar verdim. Bundan sonra Allah nasip ederse bir fırsat bulursam hukuk okuyacağım. Yukarıdan aşağıya tüm şeceresi ne yapmışsa bütün bu hepsi çıkar. Bu şudur. Bunun adı örgüt üyesidir. Ve teröristtir.